Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Rasyonel sayılarla ilgili beş tane soru çözeceğim. Bu sorular C seri sorular. Lütfen öncesinde soruları kendiniz çözmeye çalışın. Birinci soru. Yukarıda verilen şekilde Aydilge'nin aracına ait eşit bölmelendirilmiş yakıt göstergesinin iki farklı iki farklı zamana ait görünümü verilmiştir. Aydilge aracındaki yakıt miktarı şekil birdeki gibiyken deposundaki yakıtın üç bölü onu kullanıldığında yakıt göstergesinin görünümü şekil ikideki gibi olduğuna göre ilk durumda aracın yakıt deposunun kaçta kaçı boştur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şekil bire baktığımızda yakıt göstergesi sıfırdan bire bir birim değil mi? birden sıfırı çıkarttım bir birim. Bu bir birim kaç eş parçaya bölünmüş bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman her bir parçanın e, uzunluğu ya da büyüklüğü ne olacak? bir bölü altı olacak arkadaşlar. Her bir parçanın uzunluğu. Şimdi şu an şurası sıfırı gösteriyor, doğru mu? Bir parça geldim, yani bir bölü altı kadar geldim. Burası neyi gösterecek? bir bölü altı. Sonra burası iki bölü altı. Burası üç bölü altı böyle devam ediyor. dört bölü altı, beş bölü altı ve şurası arkadaşlar altı bölü altıdan ne gelecek? bir gelecek. Şimdi göstergeye bakalım. Göstergeye bakalım. Göstergede arkadaşlar bakın şurada neyi göstersin? X'i göstersin. X'i göstersin. Dikkat edin, bu x, bu x dört bölü altı ile beş bölü altı arasında. Tamam. Şimdi bir müddet sonra arkadaşlar gösterge şekil ikideki gibi oluyor. Bak nereyi gösteriyor bakın. Şurayı gösteriyor. Doğru mu? Peki burası ne? E şuradan belli arkadaşlar. üç bölü altı. Demek ki o zaman burası ne olacak? üç bölü altı. Hatta şöyle yapalım. Şu göstergeyi şekil birde gösterelim. Şekil bire taşıyalım. Taşıyorum bakın. Şöyle değil mi? Şimdi arkadaşlar dikkat dikkat. İlk başta benim aracımda x kadar yakıt vardı. Belli bir müddet gittim. Aracımda üç bölü altı kadar yakıt kaldı. O zaman ben ne kadar yakıt kullanmışımdır? En başta x kadar vardı. Sonra üç bölü altı kadar kaldı. Demek ki ben x eksi üç bölü altı kadar yakıt kullandım. Peki soru bana ne kadar yakıt kullanıldığını söylüyor. Bakın şurada Aydilge aracındaki yakıt miktarı şekil birdeki gibiyken deposundaki yakıtın üç bölü onu kullanıldığında. Şimdi şekil birdeki gibiyken deposundaki yakıt miktarı neydi? Bakın şurada x demiştim. X'in, x'in üç bölü onu kadar kullanılıyor arkadaşlar. Bu benim bulduğum kullanılan yakıt miktarı. Bu sorunun bana verdiği kullanılan yakıt miktarı. O zaman bunlar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Şurası üç x bölü on. üç x bölü onu eksi olarak x'in yanına atıyorum. X eksi üç x bölü on eşittir. Şu eksi üç bölü altı sağ tarafa üç bölü altı olarak geldi ise on çarpı x on x, on x'ten üç x çıktı. yedi x bölü ortak paydamız on eşittir üç bölü altı. Arkadaşlar üç bölü altı sadeleştirdim bunları üç ile bir bölü ikiye eşit. Burada ne yapacağım? İçler dışlar yapacağım.
iki çarpı yedi x on dört x eşittir on çarpı bir on. Her tarafı on dörde böleceğim. X eşittir on bölü on dört. iki ile sadeleştirdim. X buradan ne geldi? beş bölü yedi. Demek ki en başta arkadaşlar gösterge x'teydi, doğru mu? Yani depomuzun yedide beşi doluymuş. Arkadaşlar depomuzun yedide beşi doluysa ne kadarı boştur? yedide ikisi boştur. Bunu nasıl buluruz? Tamamından birden ya da bir yerine şey de yazabiliriz. yedi bölü yediden neyi çıkartarak buluyoruz? Dolu kısmı. beş bölü yedi ya da şu bir eksi beş bölü yedi de göster-, e, şeklinde de gösterilebilir. O zaman şuradan ve şuradan ne gelecek arkadaşlar? iki bölü yedi gelecek. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Yan yana verilmiş özdeş kaplardan ikinci kapta bulunan sıvının hacminin kabın hacmine oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edelim. Bakın ilk birinci kap. Birinci kap kaç eş parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş. Çizgilerden anlıyorum değil mi? Eş parçaya bölündü. Üçüncü kaba bakalım. bir, iki, üç. Üçüncü kapta üç eş parçaya bölünmüş. Yuvarlaklardan anlıyorum. Ama arkadaşlar şu ikinci kaba baktığınızda kenarlarında böyle çizgiler yok. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci kabın e, kaç eş parçaya bölündüğünü anlayamıyorum. Yalnız ikinci kaptaki sıvı miktarı bak nereye kadar? Şuraya kadar geliyor, doğru mu? Şu hizada, yani alt tarafı bunun sıvıyla dolu. Şimdi diyor ki bize ikinci kapta bulunan sıvının hacminin kabın hacmine oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar şıklara baktığınızda bak otuz, iki, on beş, on, on beş var ya. Bu e, paydalardaki bu sayıların ekoku kaç yapıyor? otuz yapıyor. O zaman ben diyorum ki hani bu kapların hepsi özdeş mi? Yan yana verilmiş özdeş kaplar diyor. Hepsi özdeş. O zaman ben diyorum ki bu kapların hepsinin büyüklüğü otuz birim küp olsun. Hepsi otuz birim küp olsun. Şimdi birinci kap kaç eş parçaya bölünmüştü? beş. O zaman her bir parçası ne olur bunun? altı olur. Her bir parçası altı olur. Peki üçüncü kap kaç eş parçaya bölünmüştü? üç. Her bir parçası ne olur? on olur. Şimdi arkadaşlar şöyle ee, bakalım olaya bak. Şurası, şurası ikinci kaptaki sıvının seviyesi, doğru mu? Şurası. Şimdi bu seviye birinci kapta nereye denk geliyor? Bak yeşille gösteriyorum. Şöyle denk geliyor, doğru mu? Şimdi bak bu yeşille gösterdiğim seviye arkadaşlar on ikiden büyük değil mi? Evet, neden? Bak şu taradığım kısım on ikilik bir kısım, doğru mu? Biraz da şöyle üstünde kaldı. Demek ki o zaman bu yeşille gösterdiğim seviye, hatta bu seviye A seviyesi diyelim. Bu A seviyesi o zaman on ikiden ne olacak? Büyük olacak. Peki bu A seviyesi neyden küçük olacak? Şöyle yapalım. Bir dakika hemen. Şöyle yapıyorum. Ya da yazalım. on ikiden küçük olacak A seviyesi. Peki bu A seviyesi yeşile gösterdiğim çizgi arkadaşlar dikkat edin. Onu da siyahla göstereyim. Neyden küçük olacak? Bak. Bir altı burada var, taradım. Bir altı burada var, taradım. on iki. Bir altı da şurada var. Bak şuraya kadar on sekiz yaptı mı? Demek ki o zaman bu A seviyesi yani yeşil çizgi on sekizden de ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak.
Şimdi bize şunu soruyordu. İkinci kapta bulunan sıvının hacminin kabın hacmine oranı. İkinci kapta bulunan sıvının hacmi kabın hacmine oranı. Arkadaşlar ikinci kabın e, hacmi neydi? otuz. Yani A kadar sıvı vardı. İkinci kapta A demiştik, hatırlayın. A demiştik seviyesine. Yani şunu soruyor. A bölü otuzu soruyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Şurada her tarafı otuza böleceğim. Bölüyorum. on iki bölü otuz küçüktür A bölü otuz küçüktür on sekiz bölü otuz. Şimdi e, o zaman şöyle yapalım. Paydaları da arkadaşlar otuzda eşitleyelim. Burayı bir ile genişletiriz. Burayı on beş ile, burayı iki ile, burayı e, üç ile, burayı iki ile. O zaman burası ne oldu? on altı bölü otuz. Burası ne oldu? yirmi bir bölü otuz. Burası ne oldu? on dört bölü otuz. Burası ne oldu? on beş bölü otuz. Burası ne oldu arkadaşlar? on üç bölü otuz. Şimdi o zaman şıklardaki sayılardan hangisi arkadaşlar on iki bölü otuz ile on sekiz bölü otuz arasında değildir? on üç bölü otuz arasındadır. on beş bölü otuz arasındadır. on dört bölü otuz arasındadır. on altı bölü otuz arasındadır ama yirmi bir bölü otuz arasında değildir arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oldu? D seçeneği. Üçüncü soru Eylül'ün pastası, Esra'nın pastası demiş. Eylül büyüklükleri özdeş iki pastadan kendi pastasını şekildeki gibi sekiz eşit parçaya ayırmış ve pembe renk ile taralı dilimleri yemiştir. Esra ise kendi pastasını belli sayıda eşit dilimlere ayırarak sadece şekildeki pembe renk ile taralı dilimleri yemiştir. Esra Eylül'den daha fazla pasta yediğine göre Esra'nın başlangıçta pastayı ayırdığı eşit dilim sayısı ifadelerinden hangileri olabilir? Şimdi arkadaşlar Eylül büyüklükleri özdeş iki pasta. Bak bu iki pastanın büyüklükleri aynıymış. Özdeş. Eylül ne yapıyor? Pastasını sekiz eşit parçaya ayırıyor ve pembe renk ile tara, e, taralı dilimleri yiyor. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Şu Eylül'ün pastasının her bir diliminin büyüklüğüne x diyelim arkadaşlar. X, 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 sekiz x olacakmış bu arada. Şimdi bu Eylül'ün pastasının büyüklüğü sekiz x olacaksa, hani bunlar özdeş pastaydı ya, Esra'nın pastasının büyüklüğü ne olmak zorunda? sekiz x olmak zorunda. Tamam. O zaman şöyle diyelim. Şimdi Eylül, Eylül kendi pastasının ne kadarını yiyor? Eylül'ün yediği diyelim şöyle. Eylül'ün yediği ne kadarmış arkadaşlar? Kaç x? Sadece pembeleri yiyor bakın. bir, iki, üç x. Şimdi devam ediyorum. Bakın şurada diyor ki Esra ise kendi pastasını belli sayıda eşit dilimlere ayırıyor. Kaç tane eşit dilim ayırdığını bilmiyoruz. Belli sayıda. Şöyle diyelim arkadaşlar bak. Ee, hani eşit sayıda dilimlere ayırıyor ya. Her bir dilimine de bunun y diyelim, tamam mı? Esra'nın ayırdığı eşit parçalardan her birinin büyüklüğüne y diyelim. Y diyelim. Şimdi bak görünen burada kaç tane y var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane y var. dokuz tane y var ama bak şu, şu parçaya bakın, dokuz y'den daha büyük olduğunu anlıyorum. Doğru mu? Çünkü kaç tane eşit dilim ayırdığını bilmiyorum. O zaman bu pastanın tamamı sekiz x'ti. sekiz x dokuz y'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Neden? dokuz x'lik kısmı sadece şu kısım. Bak dokuz x'lik kısmı sadece şu kısım. Doğru mu? Şu boyadığım kısım.
Tamam. O zaman ben buradan nasıl bir sonuca vardım? sekiz x'in dokuz y'den büyük olduğu sonucuna vardım. Şimdi diyor ki arkadaşlar Esra ise kendi pastasını belli sayıda eşitliğine ayırmış ve pembe renk ile taralı dilimleri yemiştir. O zaman Esra'nın yediklerini sayalım. Ee, onu da şöyle boyayarak göstereyim. bir y burada, bir y burada, iki y, üç y, dört y, beş y. Demek ki arkadaşlar Esra'nın yediği de ne olacakmış? beş y yazalım. Esra'nın yediği, yediği beş y olacakmış. Bakın şimdi şurası çok önemli. Esra Eylül'den daha fazla pasta yediğine göre Esra Eylül'den daha fazla yiyor. O zaman beş y üç x'ten büyük. İkinci çıkarımımız arkadaşlar beş y büyük olacakmış üç x. beş y büyük olacakmış üç x. Peki şurada bak ne bulmuştum? Şu yukarıda ne bulmuştum arkadaşlar? Bir de sekiz x büyüktür dokuz y. Onu da yazalım. sekiz x büyüktür dokuz y. Şimdi diyor ki arkadaşlar soruda Esra'nın başlangıçta pastayı ayırdığı eşit dilim sayısı hangileri olabilir? Mesela Esra pastasını on iki eş dilime ayırmış olabilir mi? O zaman arkadaşlar on iki eş dilime ayırırsa Esra'nın pastasının her bir dilimin büyüklüğü y idi. on iki y olacak pastanın tamamı. E pastanın, Esra'nın pastasının aynı zamanda bakın şuraya sekiz x olduğunu da biliyoruz. O zaman on ikiye eşittir sekiz x ise on ikiyi dörde böldüm. üç y sekizi dörde böldüm eşittir iki x. O zaman ben burada arkadaşlar y'ye iki k dersem x'e üç k derim. Şimdi bakalım şu ikisini sağlayacak mı? Y yerine iki k yazacağım. X yerine üç k. Y yerine iki k yazıyorum. X yerine üç k yazıyorum. Yanlış yapmayalım. Tamam. beş çarpı iki k burası ne oldu? on k oldu. üç çarpı üç k burası ne oldu? dokuz k. Arkadaşlar on k dokuz k'den büyük oldu mu? Oldu. Burası e, sağlandı. Sıkıntı yok. X yerine bakın burada yine üç k yazdım. Y yerine iki k yazdım. sekiz çarpı üç k yirmi dört k. dokuz çarpı iki k on sekiz k. Bakın arkadaşlar ne oldu bu defa yine? E, yirmi dört k on sekiz k'den büyük oldu. Demek ki o zaman on iki dilime ayırmış olabilir. E, birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncül diyor ki on üç dilime ayırmıştır. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. on üç y bu defa sekiz x'e eşit olacak. Ben y'yi arkadaşlar burada y'ye on üç k dersem x'e ne derim? Y'ye özür diliyorum. Y'ye sekiz k dersem y'ye sekiz k dersem x'e ne derim? on üç k derim. Şimdi bunları yerine yazalım. Bakın burada şurada arkadaşlar y yerine ne yazacağım? sekiz k. X yerine on üç k. O zaman beş çarpı sekiz k kırk k. üç çarpı on üç k otuz dokuz k. Arkadaşlar gerçekten kırk k otuz k'den otuz dokuz k'den büyük oldu mu? Oldu. Sağladı. Devam ediyorum. Şimdi şuradaki x ve y değerlerini yerine yazacağım.
Ee, X yerine ne yazıyorum arkadaşlar? on üç K. X yerine ne yazıyorum? on üç K. Y yerine ne yazıyorum? sekiz K. sekiz çarpı on üç K yüz dört K. dokuz çarpı sekiz K yetmiş iki K. Arkadaşlar gerçekten yüz dört K yetmiş iki K'den bakın ne çıkacak? Büyük çıkacak. Bu da sağladı. Demek ki o zaman ikinci öncül de olabilir. Son olarak üçüncü öncüle bakacağız. on dört dilime ayırmış olursa Esra, pastanın tamamı on dört Y. En başta ne kadardı pastanın tamamı? sekiz x. Bunlar yine birbirine eşit oldu. on dört ikiye böldüm yedi y eşittir. sekiz ikiye böldüm dört x. Ben y'ye dört k dersem x'e ne derim arkadaşlar? yedi k. Şimdi ne yapacağız? Burada ve burada yerine yazacağız. İlk önce ne yapıyorum? Şurada yerine yazıyorum. Y yerine arkadaşlar dört k yazdım. O zaman beş çarpı dört k yirmi k. Ee, x yerine ne yazıyoruz? X yerine yedi k yazıyorum. Ee, üç çarpı yedi k ne geldi? yirmi bir k. Arkadaşlar e, yanlış yapmayalım. Bir dakika. Evet, yirmi bir K geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar yirmi K, yirmi K, yirmi bir K'den büyük müdür, küçük müdür? yirmi K, yirmi bir K'den küçüktür. Ne gelmesi lazımdı? Bakın şurada. Büyüktür var. Büyüktür gelmesi lazımdı. O zaman on dört dilime ayıramaz. Cevabımız bir ve iki D seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış şekillerdeki boyalı alanlar bir öğrencinin üç günde bitirdiği bir hikaye kitabının birinci ve ikinci günlerde ne kadarını okuduğunu göstermektedir. Buna göre üçüncü gün okuduğu sayfa sayısının kitabın tamamına oranı aşağıdakilerin hangisine eşittir? Arkadaşlar kitabı üç günde bitiriyor. üç günde bitiriyor. Dikkat edin, şöyle bir durum var. Şimdi ilk gün, birinci gün okuduğu kısım burası, okumadığı kısım burası. İkinci günde şu okumadığı kısımdan sadece şu kısmını okuyor. Doğru mu? Şurası boş kalıyor. O zaman ne yapacak bu? Üçüncü günde arkadaşlar, üçüncü günde şu ikinci günde okumadığı kısmın tamamını bitirecek. Niye? Çünkü kitabı üç günde bitiriyor. Doğru mu? Yani o zaman şuraları boyamış olacağız. Üçüncü gün sonunda kitabı ne yapmış oluyor? Bitirmiş oluyor. Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada hemen şöyle bir ayar çekelim. Bakın şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit ya. Burası kaç parça? üç parça. Burası kaç parça? yedi parça. üç ile yedinin ekoku yirmi bir olduğu için şöyle diyelim. Bu uzunlukla bu uzunlukta ne olsun? Yani şu iki uzunlukta şurası da yirmi bir birim olsun. Burası da yirmi bir birim olsun. Tamam, bunu hallettikten sonra temizliyorum. Şimdi şurası yirmi bir birim olacak ya.
Şurası yirmi bir birim olacak. Her bir e, parçası kaç birim olur? yedi parçadan oluştuğu için yirmi biri ne yaptım? yediye böldüm. Her biri o zaman arkadaşlar üç birimlik e, bir e, uzunluğa sahip olacak. üç, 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 üç. Şurası da yirmi birde üç parça var. O zaman burası yedi, yedi, yedi olacak. Bak şuralarda yedi, yedi olur. Şimdi arkadaşlar şunlar üç, üç, üç ya. O zaman burası da üç, burası da üç, burası da üç. Bize neyi soruyordu? Diyordu ki üçüncü gün okuduğu sayfa sayısı, yani şurası üç artı üç artı üç dokuz. dokuz. üçüncü gün okudu. Sayfa sayısının kitabın tamamına oranı. Kitabın tamamı şurada değil mi? Bak kitabın tamamı şurada. Kaç tane yedi var? beş tane. beş çarpı yedi ne oldu arkadaşlar? otuz beş oldu. dokuzun otuz beşe oranı dokuz bölü otuz beş. Beşinci ve son soru A'yı vermiş, B'yi vermiş olduğuna göre A çarpı B nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şu A'yı hemen bir düzenleyelim. İse diyorum. A eşittir iki çarpı bir, iki çarpı bir artı bir artı bir bölü ortak paydamız iki. Çarpı, şimdi ne yapacağım? Şurayı düzenleyeceğim. üç çarpı iki, üç çarpı iki artı iki bölü ortak paydamız ne? üç çarpı. Şimdi nereyi düzenleyeceğim? Şurayı düzenleyeceğim. dört çarpı üç, dört çarpı üç artı üç bölü ortak paydamız dört. Nokta nokta, yani çarpı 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 diye gidiyor. Son olarak da arkadaşlar şurayı düzenliyorum. Burası nedir? on dokuz çarpı on sekiz. on dokuz çarpı on sekiz artı on sekiz bölü on dokuz. Şimdi A'yı bir düzenlemeye devam edelim arkadaşlar. Bak şurada iki tane bir burada var. Bir tane bu, bir burada var. üç tane bir bölü paydamız ne? iki. Arkadaşlar üç tane iki burada var. Bir tane iki burada var. O zaman dört tane iki var değil mi? Çarpı dört tane iki var bölü üç. Devam ediyorum. dört tane üç burada var. Bir tane üç burada var. O zaman beş tane üç bölü paydamız ne? dört çarpı. Böyle çarpı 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 gidiyor. on dokuz tane on sekiz burada var. Bir tane on sekiz burada var. O zaman yirmi tane on sekiz bölü on dokuz. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Bak A'yı düzenlemeye devam ediyorum. bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı nereye kadar gidiyor? Dikkat edin, on sekize kadar. O zaman birden on sekize kadar ardışık sayıların çarpımı nedir arkadaşlar? on sekiz faktöriyeldir. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın. Rengi şöyle kırmızı yapalım. Bu defa üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı nereye kadar? yirmiye kadar. Arkadaşlar üçten başlamış ya. üçten değil de bir çarpı ikiden başlasaydı, bak başlamamış ama bir çarpı ikiden başlasaydı. O zaman bir çarpı iki çarpı üç çarpı böyle yirmiye kadar ne olacaktı? yirmi faktöriyel olacaktı. Şimdi bak bir çarpı iki ile başlamamış ama ben ne yaptım? Böyle e, sol tarafa çarpan olarak bir çarpı iki ekledim. E, sonucun değişmemesi için o zaman çıkan sonucu, yani bir çarpı iki çarpı üç çarpı yirmiye kadar yirmi faktöriyeli ne yapmam lazım? Tekrar bir çarpı ikiye bölmem lazım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela e, elimde bir tane dört çarpı beş olsun. dört çarpı beş olsun. Şimdi bak ben bu dört çarpı beşi dört çarpı beşi İşime yaradığı için bir üç ile çarparsam işime yaradığı için. Şimdi sonucun yine sonucun yine dört çarpı beş olması için bu üç çarpı dört çarpı beşi tekrar bak üçe bölüyorum. Şununla şu birbirini götürüyor, bak ne kalıyor? dört çarpı beş. Ama benim bunu yapma sebebim şu. Şöyle bir şeyi benim ortaya çıkartmam gerekiyor. Çünkü bak şöyle bir şey ortaya çıkartmam gerekiyor. Yani ben şu üç çarpı dört çarpı beşe A dersem A bölü üç gibi sonuç elde ediyorum. Tamam mı? Benim e, bunu yapmamdaki maksat şu üç çarpı dört çarpı beşi ortaya çıkartmam lazım. Olay bu. Tamam. Şu alt taraf ne geldi? bir çarpı iki geldi. A'yı şimdi bulmuş olduk mu arkadaşlar? Hayır. Devamında ne var? Bak devamında alt tarafta bir de şunlar var. Bak payda da iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı nereye kadar? on dokuza kadar. Arkadaşlar iki çarpı şurada bir, aslında bak bu çarpının içinde bir tane bir çarpı yok mudur? Vardır. Burada bir vardır ama yazmamıza gerek yok. bir ile hangi sayıyı çarparsanız çarpın çarpımın sonucu yine aynı çıkacaktır. Doğru mu? Bir etkisiz elemandır burada. O zaman e, alt taraftan da ne gelecek? Şöyle bölü diyelim. Alt taraftan yani payda kısmına bir de on dokuz faktöriyel gelecek. Şimdi bunu düzenlemeye devam edelim. Şurada ne var? on sekiz faktöriyel. yirmi faktöriyel şöyle açabilir miyim? yirmi çarpı on dokuz faktöriyelde bıraktım. Neden? Neden? Çünkü bak alt tarafta on dokuz faktöriyel var ya. on dokuz faktöriyel götürsün diye. Bölü alt tarafta bir tane on dokuz faktöriyel var. Çarpı bir çarpı iki iki. O da eşittir. on dokuz faktöriyeller gitti. yirmi ikiye böldüm on. Demek ki A dediğim sayı on çarpı on sekiz faktöriyel. Çok önemli. Biraz zor bulduk ama iyi bulduk. Bu A dediğim sayı arkadaşlar. A'yı niye büyük yaptıysak silelim. Şöyle. Bu A dediğimiz sayı. Şimdi arkadaşlar B'ye bakalım. B şurada. B'yi düzenliyorum. B eşittir. iki çarpı bir iki bir çıktı. bir bölü iki. üç çarpı bir üç bir çıktı. iki bölü üç. dört çarpı bir dört bir çıktı. üç bölü dört. Böyle devam ediyor çarpı çarpı. on çarpı bir on bir çıktı. dokuz bölü on. Dikkat edin ikiler gitti, üçler gitti, dörtler gitti, beşler gitti, dokuzlar gitti. Eşittir. Pay kısmında bir kaldı. Payda kısmında on kaldı. O zaman B dediğimiz sayıda arkadaşlar bir bölü on geldi. Bizden ne istiyor? A çarpı B'yi. A çarpı B eşittir. A'yı ne bulmuştuk? on çarpı on sekiz faktöriyel. B'yi ne bulmuştuk? bir bölü on. Onlar gitti. Eşittir on sekiz faktöriyel. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.